Uğur Roleplay açılmış. Bir girelim hocam. Bas. Avrupalıyım ya. Karakter ten rengi. Zenci oldum kanka. Piyasaya giriş şekli yaptık. Bunlar inşallah kiralık arabadır. Lütfen kiralık araba olsun. Kiralık konumdadır. 742 125. 15 dakika, 30 dakika, 1 saat. 1 saat kirala ya. Evet, biraz para kazanmamız gerekiyor galiba ve oraya doğru gidiyorum. Oğlum buraya ne olmuş lan böyle? Abi ne yaptınız buraya böyle? Güzel olmuş ha, LSPD falan kafi. Gayet kafi, gayet. Ulan aracın farlarını nasıl yakacağım ben ya, soru sor. Şimdi biraz para kazanmak adına taşımacılık yapmam gerekiyor. Yani
Hiç zengin bir kız ayakkabı tamircisine bakar mı? Bakmaz.
Kralinho, kaç para alıyorsun ya sen bu işten? Ben onu çok merak ettim açıkçası. Bakalım taşımacılık mesleği falan nasıl? Tebrikler, taşımacılık isimli mesleğe girdiniz diyor kanka. Biz bol keseden koyuyoruz ama sıkıntı çıkmaz inşallah. Araç, bagaj. Anlamadım ama bakalım. Abi insan gibi gidemiyorsunuz mu siz ya? Bir meslek yapacağız anasını satayım. Allah Allah. Nasıl lan, buraya kadar mıydı bu yük? Mantıklı meslek he. Tutar, gelişir. Ulan çakala bak. Benim arabadaki kutuyu almaya çalışıyor, çalıyor. Bugünlük bu kadar çalışma yeter.
Limitleri zorlamayalım.
Mafyavari arabayla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biraz şehrin gerçekten güzelliklerine inmanın vakti geldiği düşünüyorum. Evet, telefon vesaire, o bu şu şu ihtiyaçlarımızı bir halledelim. Bence gayet güzel harbiden. Evet, bunu almak istiyorum. Gerçekten istiyorum. 200 dolar. Mesela bir tane arkadaş gelmiş. Bakalım neler konuşuyorlar. Pedmo ve 11. Kişilere bakınır. Selamun aleyküm beyler. Üçü de AFK. Gördüğünüz gibi şu anda maalesef rol de yapılmaz, hiçbir şey yapılmaz. Şu anda herkes ekmeğinin derdine düşmüş. Herkes ekmeğini kovalıyor. O yüzden devamı gelecektir, unutmayın. Dikkatli olun.